Moskova'dan son gelişmeleri aldık. Bir de Antalya'ya gideceğiz. Biliyorsunuz Antalya'da yaşayan yoğun bir Rus nüfus var. Bugün onlar da sandık başındalar. Hatta sabah saatlerinden bu yana da oy kullanmak için uzun kuyruklar oluşturdular. A Haber ekibinden Hakan Gürkan bekliyor bizi. Antalya'dan son gelişmeleri anlatacak.
Evet, Rus seçmenler için Küçük Moskova dedikleri Antalya'da yoğunluk var. Rus seçmenler hazırlar. Sabahın ilk erken saatlerinden buradalardı. Bir kilometrelik bir mesafeydi. Birazcık azaldı ama yine yoğunluk devam ediyor. Çünkü Rus vatandaşlar e, sandıklara geliyorlar. Hemen yine Rus motiflerinde olduğu, yani aslında şenlik e, şeklinde burada e, seçime katılıyorlar. İşte Rus kültürünü aktaran e, figürler burada mevcut ve yine çalışmalar mevcut. E, burada da birçok vatandaş geldiği zaman da resim ve fotoğraf çektiriyor. E, Rusya Seçim e, Kurulu'nun logosu mevcut ve sandık numarasında sekiz bin iki yüz doksan dört olduğunu ifade etmişler ve yine Rus konsolosluğunun da logosu burada mevcut. Birçok vatandaş, Rus vatandaşı önce seçim kullanmadan önce burada fotoğraf çektirdikten sonra yine içeriye doğru ilerliyorlar ve e, yoğunluk var. Evet, ve herkes e, Rus vatandaşlar, özellikle Antalya'da kalan Rus vatandaşlar yoğun bir şekilde buraya akın ettiklerini ifade edebiliriz. Yine birçok renkli görüntüler var. Burada vatandaşlar eşliğinde de e, hem eğleniyorlar aslında. Çünkü bunun yapılmasının sebebi de e, Rusların sandıklara daha rahat gelmesi ve e, sandıklara gelmesini teşvik etmesiydi. E, Rus konsolosluğumuzda konuştuğumuzda da yüzde altmış yedinin üzerinde bir Antalya'da sandıkta e, Rus vatandaşların geldiğini ifade etti. Tek sandık olduğunu ifade etti. sekiz bin iki yüz doksan dört nolu sandık burada mevcut ve konsolosluk içerisinde mevcut. Antalya'nın ve birçok ilçenin, Muğla'dan olsun ve diğer illerden de olsun e, katılımlar olduğunu ifade etti. Çünkü yakın bir yer ve merkezi bir yer olduğu için de Rus vatandaşlarına daha rahat bilgi aktarıldığı ifade edilmişti. Ve yine sırada bekleyen birçok Rus vatandaşı var ve dediğimiz gibi Rus kültürlerine ait birçok simgeler de burada e, sergilenmiş bir şekilde aslında buraya seçmenleri e, getirmek ve e, burada da Antalya'da da e, yoğunluğu göstermek istiyorlar. Yine kültürleri ve motifleriyle de e, Rus seçmenleri buraya teşvik etmeye çalışıyorlar ve e, seçim sandıklarında yoğunluk olduğunu da söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi sabah saatlerinde bir kilometrelik bir mesafe vardı ve biraz daha e, öğleden sonraya doğru biraz düşse de yine yoğunluk olduğunu söyleyelim. Pazar günü fırsat gündüler ve e, seçimin son günleri ve e, son gün olduğu için de artık e, yoğun bir şekilde verip Rus vatandaşlar e, sandıklarda oylarını kullanmaya devam ediyorlar. Sandıklar sekiz itibariyle kapanmış olacak.